Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bölme bölünebilme testi 3. Kolay ve orta seviye dese de inanmayın, bayağı sağlam sorular var. Şaşıracaksınız. Başlayalım hemen. Şöyle bir kritik yaklaşalım. Yandaki soruya da zihnimizin kaymamasını sağlayalım. Özlem fiyatı TL ürün türünden birer tam sayı olan ürünleri sanal bir alışveriş mağazası üzerinden sepetine eklemiş ve aşağıdaki 3 görüntüyü elde etmiştir diyor. Alan açıyorum kendime. 3 basamaklı sayıların rakamları birbirinden ve sıfırdan farklı olduğuna göre, yani rakamlar dediğine göre A, B, C hem sıfırdan hem de birbirlerinden farklı. Buna göre C'nin alabileceği değer toplamı. Şimdi başlayalım. Bir defa ürün 5 TL, pardon C, A, B TL 5 adet alınmış ve bir tanesinin adedi tam sayıysa 5 tanenin adedi 5'in katı olacak. O zaman bunun sonu ya 0 olacak ya 5. Güzel mi? Güzel. Peki sıfırdan farklı diyordu. Öyle değil mi? Sıfırı alamıyoruz o zaman. B'nin değeri çıktı 5 diye baba. Hemen şöyle yapalım. B yerine 5 yazalım. Burada yerine yazarsan sonun 4 tane almış. Ücreti buysa ücret 4'ün bir katı olacak. Çünkü her bir ürünün fiyatı tam sayıydı. Peki güzel. Bunun 4 olması için sonraki basamağı 52 veya 56 olacak. Öyle değil mi? Tamam. B 5 iken A2 olabilir. Burada gördüğünüz üzere B 5 iken 6 olabilir. Bu da tamam mı? Tamam. Şöyle diyelim. A, B, C sayısı 2, 5C ya da 6, 5C olabilir. Şöyle düzgün yapalım. İncelememize devam ediyoruz. Şimdi bir defa bu sayımız 3, 6'nın katı olduğu için 3'ün de katı olacak. Öyle değil mi? Şöyle hatta şuraya alalım ki sizin için daha görünür olsun arkadaşlar. Şöyle diyelim. 2, 5C ve 6, 5C. C'nin ne olması lazım? Çift sayı olması lazım. Hem 3'ün hem 2'nin katı olması lazım 6'nın katı olması için. O zaman 252 diyeceğim. Birbirinden farklıydı sayılar. 254 0 zaten olamaz. 256, 258 olabilir. Burada da C 652, 654, 658 olabilir. Yetmez, 3'ün de katı olacak. Rakamları toplamı 3'ün katı olacak. Burada topluyorum 11 olmadı. Burada topluyorum olmadı 13. Burada topluyorum 15 oldu. C'nin alabileceği bir değer 8. Burada bakıyorum toplarsam 11 13 olmaz. 15 olur. C'nin alabileceği değer 4. Burada da 11 19 olmaz. C'nin alabileceği 2 değer var. 8 ve 4 toplamları da 12 olarak bulunur. Bir Ceyhan. Aşağıdaki görselde bir mobilya mağazasının ürünlerinin satışında vade farkı olmadan mikro ve makro bankalarının kartlarına uygulanacak taksit miktarları verilmiştir. Mikro bankta 5 taksit, makro bankta da 5 artı 4'ten 9 taksit.
Mağazadan falan falan TL tutarına bir ürün almak isteyen matematik öğretmeni Nilgün Hanım, mikro veya makro kartların her ikisi ile de ödeyebileceği her bir taksit miktarının tam sayı olduğunu hesaplamıştır. Rakamları farklı 5 basamaklı sayı olduğuna göre artı B nedir? Bu o zaman hem mikro bank hem makro banktan alınıyorsa 5 taksitine de 9 taksitine de ödenebilir ve tam sayıydı taksit tutarı. O zaman 5'in ve 9'un katıdır şu tutar. 5'in katıysa sonu ya 0 ya 5 olacak. Rakamları farklı demişti. İçine zaten şurada 0 var. 0 olamaz, 5 oldu. 5 buraya. B'nin 5 olduğunu buldum. Şu sayıyı aşağı bir de yazmak istiyorum. 8A 0 2 5 sayısı. Tamam. 9'un da katı, rakamları toplamı 9'u katı olacak. Toplarım 8 0 2 5'in toplamı 15 artı A. Rakamlarını topladım. Bir daha bakayım, 10 15 doğru. Bu 9'un katı olması lazım. A'nın alabileceği de tekrar var. 18'e tamamlayan 3'tür. 3 artı 5'ten A artı B'nin değeri de 8 bulunur. Edirne. Üçüncü sorumu şöyle yanaşalım arkadaşlar. Sansürü kaldıralım. A 3 B 4 3 basamaklı falan falan 4 basamaklı sayı. A 4B sayısının 11 ile bölümünden kalan 6 olduğuna göre bu sayının 9 ile bölümünden kalan. 11 ile bölümünden kalan nasıl hesaplanır? Sağ baştan başlarım, artı, eksi, artı diye götürürüm. Artı A eksi 4 artı B. Bu neymiş? 11 ile bölümünden kalan 6. Bunu buraya at. A'nın B'nin rakam olduğunu unutma. 11K artı 10 olabilir. Şimdi ben buraya 1 versem bile 11, 10 daha 21. İki tane rakamın toplamı en fazla 9, 9, 18 olur. 21 olmaz. O zaman K'nın tek değeri mecbur 0 olacak. A artı B'nin de tek alternatifi var olacak 10. Ben bunu buradan belirlemiş olacağım. Şimdi bu sayının 9'un bölümünden kalan nasıl olur? Rakamları toplanır hepsi. 5, 3 daha 8. A, B'nin toplamı da zaten burada buldum. 10. Topladım mı? Bunların rakamları toplamı 18 olduğuna göre bak 9'un tam katıdır. 9'un bölümünden kalan 0'dır. 3 Edirne. X sayısı Y sayısını tam bölüyorsa böyle gösterir falan falan. İki basamaklı sayı diye belirtmiş. Burada çok öğrenci yanılabilir. Dikkat. Sana diyor ki baştaki yüzler basamağındaki sayı sayının tamamını bölüyorsa ilk iki basamağı iki basamaklı sayı olarak yaz. Bunu da tek olarak ekle. En sondaki sayı birler basamağındaki sayıyı tamamını bölüyorsa son iki basamağı iki basamaklı sayı olarak yaz. Baştakini bir yüzler basamağındakini ekle diyor kısaca. Şimdi bakıyorum. Sondaki 4 954'ü bölmez. Son iki basamak baktım mı anlıyorum bunu. 4 54'ü bölmez. Baştaki 9 hepsini böler çünkü rakamlar toplamı 18'dir böler. O zaman ne yapıyorduk? Baştaki bölüyorsa ilk iki basamağı iki basamaklı sayı olarak al. Sonundakini de yanına ekle. Bunu buldum. Eksi şimdi yanındakini hesaplayalım. Bu sefer de baştaki 2 245'i bölmez çünkü 245 çift bir sayı değil. Ama 5 sonu 5 245'i böler. O zaman sondaki bölüyorsa ne yapıyorduk? Son iki basamağı al 45. Yüzde basamağını tek rakam olarak ekle. Burası 99 eksi 47. Buradan da fark 52 olarak bulunuyor. 4 Denizli.
Başlayalım. Verilenlere bir yorumlayayım. Bu sayı 45 ile kalansız bölünebiliyor. 9 çarpı 5. O zaman 5'in bir katıysa sonu ya 0 ya 5 olacak. A 0 olamaz çünkü buraya geliyor. Olmaz. A'nın değerinin 5 olduğunu ben gördüm. Hemen siliyorum bak bak. A gördüğüm her yeri siliyorum. Yerine 5 yazıyorum. 5. Güzel. Başka ne gibi yorum var? Yine bir yorum yapıyorum. 5 ne kalansız bölünebiliyormuş bu sayı. O zaman sonu ya 0 ya 5 olacak. Tamam mı? Sonu aşağı yazacağım. Sonu ya 0 ya 5 ya. Yani benim sayım C05 ya da C55 olacak. Öyle değil mi? Buraya kadar güzel. Başka bir yorumumuz var mı? Tamam. Bu sayı 9'una da bölünebiliyor. Rakamlar toplamı 9'un katı olacak o zaman. 405 10, 8 olması için 855 olacak arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Bir hatamız var mı? Buna göre BAC sayısının C ile bölümünden kalan. C'nin iki ihtimali var. Bu nerede elenmiş diye düşünmemiz lazım. Tamam. A'yı 5 bulduk. 5 ile bölünür. Sonra 0 olacak ya da 5 olacak. 9 ile bölünebilmesi için ya 4 oluyor. <coughs> Evet, tamam. 10, 18 oluyor. Tamam. 9 ile bölünüyor. Tamam. 5 ile de bölünüyor. Onunla ilgili de bir sıkıntı yok. C'yi o zaman şöyle bir yorumlayalım. Ama A işte bunu kaçırıyorduk az daha. Dikkat et. A da B de C de başa geliyor. Yani 0 olamaz. Burada C'ye B'ye 0 ve 5 olabilir demiştik ya. B sadece 5 olabilir arkadaşlar. Yani şurada da 5 geliyor. Tamam mı? O zaman şu ihtimaller B'nin 0 olduğu ihtimalleri atıyoruz. Tek ihtimal o zaman ne çıktı? C'ye 8 geldi. 855'teyiz. Tamam, 855. Şimdi neyi bulduk? B'yi 5 bulduk. A'yı en başta zaten 5 bulmuştuk. C'yi de 8 bulmuştuk. C yine 8. 558'in 8'e bölümü. Sonuç basamağa bakılırdı. Zaten sonuç basamağı kaldığı için direkt bölmem lazım. 6 kere 8 48 kaldı 78. 8 kere 9 72 kaldı 6. Bölümden kalan 6'dır. 5 Edirne. 2'den 500'e kadar üçer üçer ritmik olarak sayan Ezgi aşağıdaki sayılardan hangisini söyleyemez? Bak 2'nin üstüne bir tane 3 ekliyor. Bir tane 3 ekleyelim yani. Sonra bu oluşan sayının üstüne bir tane 3 eklerse yani baştakinin üstüne 2 tane 3 eklemek demektir. Kısaca 3'ün katına 2 ekleyeceksin. Yani 3 ile bölümünden kalan 2 olacak. Bu yorumu yapabilmek önemli. Gerisi kolay. 3 ile bölümünden kalanı bulmak için ne yapacağım? 3 ile bölümünden kalan 2 olacak ya. Rakamlarını toplayacağım. 4, 12, 17. 3'e böl kalan 2. Bu söyleyebilir. Olur. Ben olmayanı arıyorum. 7, 8. 3'e böl kalan 2. Ben onu aramıyorum. 3, 4, pardon 3, 5, 7. 7'yi 3'e bölsen kalan 1. İşte bunu söyleyemez. 260 rakamları toplamı 8'dir. 8'i 3'e böl kalan 2. 9, 16, 17. 3'e böl kalan 2. Kalan 2 olmayan yani söyleyemediği budur. 6 Ceyhan. Bak şimdi bak soruya bak. Nasıl haşlayacak seni. Tam TYT'lik haşlar. ABC farklı rakamlar falan falan sayıları var. Buradaki en önemli şey şu. Bu sayıların en küçüğü AAC'ymiş. Şu üstünü işaretlediğim içlerinde en küçüğü olacak. Bunu unutma. Nereden başlayalım? ABB sayısı 5'ine bölünebildiğine göre sonu ne olacak? Ya 0 olacak ya 5 olmayacak mı? Evet. Adım adım başlayalım şimdi. Onu yerine yazalım. B'nin 0 olma ihtimalini inceleyelim seninle. Tamam. Şöyle B'ye 0 verelim. Ya 5 verelim daha doğrusu. Fark etmeyecek. Bir deneme yapıyoruz sonuçta. B'ye 5 verelim. Tamam. En küçüğünün bu olduğunu görelim. Şimdi B'ye 0 verirsek ne olacak? Onu da bakalım. Tamam. B 0 veya 5 olacak. Birbirinden farklı rakamlar. Tamam. Burayı silmekte fayda var. Görebilecek miyiz diye bakalım. 4 ile kalansız bölünebilme. B 0 ve 5 olduğuna göre hadi öyle bir yorum yapalım. B'ye 0 verelim. İşte burada olay bitiyor. Neden bitiyor? Hemen anlatayım sana. B'ye 0 verdik diyelim. A'ya istediğin rakamı ver. Fark etmeyecek. 1 ver. Bak en küçük sayı bu olması lazım. 110'lu bir şey, bu yüzlü bir şey. 2 de ver, 3 de ver olmaz. Yani B olmayacağını buradan anlaman lazım. B 5 oldu. En küçük sayıyı böyle yine belirteyim. B 5 oldu. Güzel. Bunu anladık. Şimdi B5 mi? Getir buraya yerine yaz. C5A sayısı. Bu 4'ün katıysa son iki basamağına bakılır. Ya 52 olacak ya 56. Tamam. 6'yı deneyelim bir. A yerine 6 ver. Bu yüzü öylesine denemek için yazmıştım. Kafa karışmasın. A yerine 6 ver. B'yi zaten 5 bulmuştum. Buna 6 ver. A yerine 6 ver. Şimdi bu sayının en küçük olma ihtimali var mı? Yine yok. Bak 660, 655. A o zaman 6 olmaz. A'nın da 2 olduğu ortaya çıktı. Aha, A'yı da 2 yakaladım mı? Yakaladım. Şimdi buraya dikkat et. A2 C'yi bilmiyorum. 2, 2 C sayısı 3'üne bölümünden kalan 2'ymiş. Rakamlarını toplarım. 4 artı C eşittir 3K artı 2. 2'ye at, karşıya at. 2 artı C eşittir 3K. C'nin ne olması lazım? 1, 4 ve 7 olması lazım. Öyle değil mi? Tamam. 2 ve 5 olduğu için A zaten bunları alamıyorum. Tamam. Tamam. Bir defa hadi onu da inceleyelim. C yerine A'nın net değerini buldum. Bak net değerleri bulduklarımı yerine yazayım ki kafa karışıklığım gitsin.
A'yı ne buldum? 2 buldum. Yerine yazalım. Her yerde yazalım. Göreceksin olayı. B'yi 5 buldum. Gördüğüm her yerde yazayım. Bu sayıların en küçüğünün bu olması için ben gider C yerine buraya 1 verirsem en küçüğü bu sayı oluyor. C yerine 1 verme ihtimalim gitti. C yerine 4 verirsem bak sağlayabiliyor. Tamam. 7 verirsem sağlayabiliyor. 4 veya 7 kalıyor. Olabilir demesinin sebebi C'nin 2 ihtimalli olması. A artı C artı T, A artı B artı C toplamı 2, 5 ve 4'ten 11 olabilir. 2, 5 ve 7'den 14 olabilir. İkisinden birini şıklara koymak zorunda olabilir dediğine göre tek 11 var. 7 Bursa. Şimdi baba böyle bakalım. Evet. Nasıl diyelim, nasıl diyelim. Hadi gel yorumlayalım. Bir defa 12 4 çarpı 3 olduğu için 4'ün katı. Son iki basamağına bakalım. Yani ne olacak? İkili inceleme yapacaksın mecbur. Şöyle diyelim. A2 B'yi burada inceleyeyim ben baba. Çünkü buradaki B'yi burada kullanmış. A'yı burada kullanmış. Olaylar değişiyor seçtiğim rakama göre. B5 A'yı da burada kullanmış. Bu kadar yaklaşmayalım. İşlem alanımızda kalsın biraz bize. Şimdi gel tek tek inceleyeceğiz bunları. 4'ün katı olduğu için son iki basamağı ne olacak arkadaşlar? 0, 4 ve 8. Ama B burada başa geldiği için 0 olamaz. 4 veya 8 olacak. Tamam mı? A 2, 4 ya da A 2, 8. 4 başa geldiğinde B 4 olduğunda 4, 5A diyelim. 8 olduğunda da 8, 5A. Aynı anda incelenmeli. Çünkü A ise buradaki A'yı da sağlıyor. B ise bunu da sağlıyor. Bunu da 4'ün katı olacak. O zaman son iki basamağı 52 veya 56 olacak. Yani A ya 2 olacak ya 6. A 2 olursa buralara 2 gelirse ya da 6 gelirse tamam. Aynı mantıkla burada da ya A2 olacak ya da 6. Gördün mü neleri inceliyorsun yeri geldim. Şimdi bütün sayılar benim ihtimallerim bunlar. Bu sayılar bir de ne olacakmış? 12'ye bölünebildiğine göre 3'ün de katı olacak. Rakamları toplamı 3'ün katı olacak. 8 olmaz. 11 olmaz. 12 olur. 15 olur. Zaten aynı sayılardır. AB burada burayı da sağlamak zorunda. Olmaz. Olmaz. Bu olur. Tamam. Şimdi o zaman iki ihtimal çıktı. A 6 iken B'nin 4 olduğu durum ya da tamam A2 tamam. A2 iken B'nin 8 olduğu durum ortaya çıkar. Tamam. Şöyle diyelim. Bu şöyle yorum yapacağız ya bunlara. 15'in katı ise 3 veya 5, 3'ün katı ve 5'in katıdır. 3'ün katı olmasını ilk inceleyelim, yorumu göreceksin. Rakamlarını topla.
A artı 2B artı C eşittir 3'ün katı. İlk şunu değerlendirelim. A yerine 6, B yerine 4 yazalım. 6 artı 8 artı C eşittir 3'ün katı. 14 artı C eşittir 3'ün katıysa ne olacak? 1, 4, 7. Son bu uyanıklık yap. 5'in katıysa son basamağı C. 0 ya da 5 olmalı. C hiçbiri olamıyor. A2 B'yi 8 alırsak 2 artı 2 kere 8 16 artı C eşittir 3K. Yani 18 artı C eşittir 3K ise tamam. İşlem hatası yapmamak için tekrar tekrar dikkat ediyorum arkadaşlar. 6 verirse 628 28 52 56 14. Tamam. A6 B4 iken tamam, çok güzel. 2 6 A6'ymış, özür dilerim. Burada da A6 B8 durumuna geliyor. Tamam. Burada da tek değer geliyor evet arkadaşlar. Burada da ne olacak? 0 A'yı ne bulmuştuk? 6 2 8, pardon, A yerine 2 verdik. İşlem hatası yapmayalım tekrar tekrar. Onun için kurcalamaya çalışıyorum arkadaşlar. 2 kere 8 16. 18 artı C 3'ün katı olması için 0 3 6. Bir de 5 arada değer var arkadaşlar. 5'i de koyuyorsun buraya. Tamam mı? 3'ün katı olması için A artı B artı C toplamı 10. 5 daha 15 geldi arkadaşlar. 8 Bursa. Arkadaşlar hata mı yaptık diye tekrar kontrol etmek istiyorum. Evet, hata yaptık. Hepinizden özür diliyorum. Düzenliyorum. Evet. Sondaki hatayı düzelteyim sadece. Burada 3'ün katı olması için 18'in üstüne 0, 3, 6 ve 9 eklemen lazım. Ama 5'in katı olduğunu unutma C'nin. 0 veya 5 sadece 0 olacak. C 0 oluyor. Toplamları 10 olur. Takılma için özür diliyorum. 8 Adana. 9. Sayısı da 36'nın bir katıymış falan falan falan. Şimdi o zaman 9'un katı ve 4'ün katı. Yani 4'ün katı demek ki 2'nin de katıdır aynı zamanda. Ne olacak? C çift bir sayı olacak. Bunu da kenara yazalım. 9'un katı olması için rakamları toplamı ne olacak? 9'un katı. Bu 2'den dolayı burası ne olmalı? 7 olabilir. 16, 25 olabilir. Topladığın zaman. Zaten 3 tane rakamın toplamı en fazla 3 kere 9'dan 27 olur, geçmez. Şimdi bu yorumları yapalım. Bu sayı 6 ile bölünebilmesi için 2'nin ve 3'ün katı olması lazım. 2'nin katı olur. Neden? C diyor. C çift bir sayıydı. 3'ün katında rakamlarını topla. A artı B artı C artı 5. A, B, C'nin yerine ister 7'yi al, ister 16, ister 25. Hepsinin üstüne 5 ekledim mi 3'ün katı oluyor. O zaman bu bölünüyor. 1 olacak. 1 olmadı. Şık eledim. 2.
15'e bölünür arkadaşlar? 15'e bölünebilmek için C'nin 0 veya 5 olduğunu bilmen lazım. Burada çeşitli toplam değerleri buluyorsun ama bunu kesinlikle bölemezsin. 12'ye bölünmesi için 3'e ve 4'e bölünmesi lazım. Şimdi 4'e bölünmesi için C'nin ben çift olduğunu biliyorum sadece. Ama ne olduğunu bilmiyorum. 54 olursa bölünmez. Oradan bile direkt eleyebilir. 9 Adana. 10. sorumuza geldik. Genellikle ekok tarzı gidilmeye çalışılacak bir soru ama dikkat edersen bir tık daha değişik bir soru olacak. Elinde 4 x, y 3 basamaklı sayısı kadar yumurta bulunan Yavuz, yumurtaları 9'arlı bir kolide kolilerse şekil 1'deki görüntü, 5'erli kolilerse şekil 2'deki görüntü elde ediliyor. Buna göre x, y. Şimdi yumurtaların toplam sayısı 4xy'ymiş. Şimdi 9'arlı gruptan K tane var diyelim. 5'erli gruptan M tane diyelim. Bu 4xy dediğim yumurta sayısı ne olur? Her bir tanesinde 9 var. 9 çarpı K'dan 9K artı son kutuda 4 tane var. Aynı yumurta sayısı eşittir. Beşli kolilerden M tane olsun. 5 çarpı B'den 5M artı son kutuda 2 kalıyor. Şimdi 5'ine bölünebilmek genellikle güzel alternatif az olduğu için çabuk çözüme götürendir. Bu 5 ile bölümden 2 ise bu son basamağı ya 2 7 olacak. 2 verelim yerine. 4x 2 olsun. Bir de 4x 7. İki alternatifi de değerlendirelim. 9'un bölümünden nasıl incelenir? Rakamlarını toplarım. 9'un bölümünden kalanı verir. 9k artı 4'müş. 2 artı x eşittir 9k ise x 7 çıktı. Bak y 2 iken x y diyelim. Bu 7 bu 2. Burada 9'un bölümünden kalanı incelemek için 11 artı x eşittir 9k artı 4 karşıya at. 7 artı x eşittir 9k ise x 2 çıktı. Y x y diyelim. Y y iken de 2, x 2 çıktı. Her halükarda onun için olabilir dememiş. Biri 2 iken biri 7 çıkıyor. Çarpımları da yerleri değişse bile 14 bulunur. Adana. Evet. Yine güzel bir soru. Bayağı sağlam. ABC 3 basamaklı sayısının 9. bölümünden kalan 2, BCA 3 basamaklı sayısının 12. bölümünden kalan 5 ve BAC 3 basamaklı sayısının 5. bölümünden kalan 1. Buna göre kaç farklı? Bir defa BAC'nin 5. bölümünden kalan 1 ise son basamağında yer alan C 1 veya 6 olacak. C'yi 1 vereyim. Şurada C'yi 6 yazayım. Bir hatırlatma yapayım. Bir A sayısı var büyük. Bu sayının 12. bölümünden kalan diyelim 7. Sallıyorum. Burada da benzeri var onun için. 4 çarpı 3 olduğu için 4'üne bölümünden kalan 7 diyemezsin. Bir daha 7'yi 4'e bölersin kalan 3'tür. 3'üne bölümünden kalan 7 diyemezsin. Kalan böleni geçemez. Bir daha 7'yi 3'e bölersin kalan 1'dir dersin. 3'üne bölümünden kalan 1, 4 ile bölümünden kalan 3'tür diye incelersin. Şimdi BCA sayısına yoğunlaşalım.
12 4 çarpı 3'tür. 4 ile bölümünden kalan 5 diyemez. Bir daha böler. 4 ile bölümünden kalan 1'dir. Aynı sayı 3 ile bölümünden kalan diyelim. 5 olamayacağına göre 5'i bir daha bölerim. Kalan 2. Bu yorumu yapabilirim. Şimdi ihtimaller içinde ihtimaller yakalamam lazım. C'yi 1 aldım. Şöyle C, B, A diyelim. Şöyle C, B, A diyelim. Şimdi bu sayı 4 ile bölümünden kalan 1'miş. C'yi 1 kabul edersem 4 ile bölümünden kalanın 1 olabilmesi için ne olması lazım? 13, 17 olması lazım. Tamam mı? Bir hata var mı? Yok. Yani A 3, 13, 17 olması lazım. 4 ile bölümünden doğru. Doğru. Yani A dediğimiz değer 3 veya 7 geliyor. Güzel. Şimdi A artı B artı C. 9 ile bölümünden kalan da 2'miş. Rakamları toplamına bakarım ben şimdi. Kaç tane farklı C, B, A sayısı yazılabilir diyor. Oraya ihtiyacım yok şu an benim. A artı B artı C, bak hep yorum geliyor. Ne olabilir? 9'un katından 2 fazlaysa 2 olabilir, 11 olabilir, 20 olabilir. Şimdi C ile A'ya bakıyorsun 3 artı 1, 7 artı 1 ne olursa olsun 2 olamaz. 11 olabilmesi için B'nin ne olması lazım? Bakıyorum. 3, 1 daha 4, 11 olabilmesi için 7 olması lazım. Tamam. Bak. 1 ikili, 2 ikili. 2 tane buradan gelir. Güzel. Evet. A'ya tamam. A 3 veya 7 diyebildik. A tamam. C'yi kabul eder. C'yi 6 kabul edersek diyor. Tamam. C'yi 6 kabul edersek. 4 ile bölümünden kalan neydi arkadaşlar? 1'di. Hemen tekrar yazalım. Bunun ne olması lazım? 1, 5 ve 9 olması lazım. 1, 5 ve 9. Buna bağlı olarak da B seçenekleri gelecek. 3 tane değer de buradan gelecek. 2 buradan, 3 buradan, 3, 5 tane farklı BCA sayısı yazılabilir. 11 Bursa. Şimdi baba yorumlayalım. A artı B toplamı 5'ine bölünebilmektedir falan. Şimdi A artı B toplamı 5'ine bölünebildiğine göre A artı B toplamı şöyle yapalım. Ya 5 olabilir. Ya 10 olabilir. Şöyle ok çekelim daha iyi. Ya da 15 olabilir. 15'ten fazla iki rakamın toplamı olmaz. Hemen geliyorum. Şurayı kapatalım. Rakamlar toplamına bakılır 9'una bölünebilmek için. Ben A artı B artı B diyeyim. Bu 9'un katıymış. Şimdi A artı B 3 tane değer alabilir ya. 5 ise B 4 olmalı ki 9'un katı olsun. 10 ise 8 olmalı ki 18 9'un katı olsun. 15 ise 3 olmalı ki 8'in katı 9'un katı olsun. B'nin alabileceği değerler toplamı topladığın zaman 12, 15 yazarsan elenirsin. Çünkü incelemen lazım. Hiçbir zaman 2, 3, 5, 7 basamaklı neyse bir sayı verdiğin zaman birden fazla basamakta bunların bir rakam olduğunu unutma.
A artı B 5 iken B 4 olabilir mi? Olabilir. B 4 ise A1 sağlar. 8, B 8 ise A2 olabilir. Ama B 3 iken A 12 oluyor. Rakamdan çıkıyor. O zaman B'nin alabileceği değer bu olmaz. 2 tane vardır. Toplamları da 12 olur. 12 Bursa. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.